Bağımsız Devletler Topluluğu Zirvesi için Tacikistan'a giden Azerbaycan Cumhurbaşkanı İLHAM ALİYEV, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir araya geldi. Görüşmede son dönemde gerilen iki ülke ilişkileri ve Rusya'nın Aralık 2024'te düşürdüğü Azerbaycan uçağında hayatını kaybedenlere yönelik tazminat konusu ele alındı. Rusya Devlet Başkanı kazanın sebeplerinin araştırılması için her türlü desteği vereceklerini söyledi.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İLHAM ALİYEV, Tacikistan'ın başkenti Duşanbe'de bir araya geldi. Bağımsız Devletler Topluluğu Liderler Konseyi için burada bulunan iki liderin gündeminde bir süredir gerilen iki ülke ilişkileri vardı. Görüşmede Rusya Devlet Başkanı Putin, Azerbaycan Hava Yolları'na ait uçakla ilgili faciadan dolayı özür diledi. Hayatını kaybedenlerin ailelerine başsağlığı diledi. Rusya'nın karşılıklı mutabakat çerçevesinde kazaya ilişkin araştırmalara her türlü desteği verdiğini belirtti. Kazaya Ukrayna'ya ait insansız hava araçlarının sebep olduğunu açıkladı. Putin, Rus hava savunma sistemlerinden ateşlenen iki roketin doğrudan uçağa isabet etmediğini ancak yakınında patladığını belirtti. Olayla ilgili tüm sorumluların hukuki olarak değerlendirmeye alınacağını ifade etti. Putin ayrıca hayatını kaybeden ve yaralananlar için tüm mesuliyeti üzerlerine aldıklarını ve atılması gereken adımların atılacağını söyledi.
Формальном саммите.
Aliyev de hadiseye ilişkin objektif değerlendirmeler olacağından şüphe duymadığını kaydetti.
Также хотел бы поблагодарить вас за то, что вы лично
İLHAM ALİYEV ilişkilerin bu yıl başarılı geçtiğini belirtti. İki ülke arasında geniş ve olumlu bir gündem olduğunu ve görüşmenin de böyle bir ortamda geçtiğini ifade etti.
не только торгово-экономические отношения.